Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Bir Gece Masalı dizisinin yeni bölüm karelerini ve özetini getirdim. Bir Gece Masalı dizisi 9. bölümüyle Cuma günü 20.00'da sizlerin karşısında olacak. Mahir ve Canfeza en mutlu günlerini yaşarken öte yanda herkes bu düğünün olmaması için adeta çırpınmaktadır. Kürşat'ın kızını almak için Yılmazların köşküne gitmesi bütün dengeleri değiştirir. Kına gecesinde ise Canfeza'yı bir sürpriz beklemektedir. Tüm bu haberlerden ve yeni görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizler için yeni bölümden yeni kareler ve kamera arkası görüntüleri de getirmeye devam edeceğim. Eğer bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.